Merhaba yaverler, Conan Exiles'a ait ikinci video ile karşınızdayım. Birinci videoda belirttiğim üzere bu videoda oyunun menülerini inceleyecek ve akabinde oyuna giriş yaparak ilk detaylara bakacağız. Şimdi Steam kütüphanemizdeki Conan Exiles'ı seçiyor ve oyna tuşuna basıyoruz. Bunu yaptığımızda karşımıza bir uyarı penceresi geliyor. üç seçenek mevcut. bir. Conan Exiles'ı oyna. iki. Conan Exiles'ı BattlEye olmadan resmi olmayan sunucularda oyna. üç. BattlEye'ı sil. Bu BattlEye ne? Ee, BattlEye bir hack hile koruma yazılımı yaverler. Ben şimdi Conan Exiles'ı size tanıtacağım için tek kişilik bir oyun açacağım. Bu yüzden birinci seçeneğe tıklıyorum. Ancak daha sonra arkadaşlarım ile oynamak için sol yukarıdan sunucu listesine erişip buradan sunucu seçerek oyuna dahil olacağım. Bu yüzden şimdi oyunda canlı oyuncular değil, eğer görürsek yapay zekanın kullandığı sürgün edilmiş karakterler göreceğiz. Oyuna girmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz lütfen Paşa abinizin sözünü dinleyin. Videoyu burada kapatarak bir başka videomu izlemeye geçebilirsiniz. Çünkü siz değerli kardeşlerimize göre bir içerik bu oyunda yok. Aşırı şiddet içeren oyunda yer yer ahlaki konularla alakalı yaşınıza uygun olmayan içerikler de oluşabiliyor. Ailenizin haberi dahi olsa ben bir abiniz olarak bunu rica ediyorum. Ben her ne kadar bu tür sahneleri size göstermeyecek olsam da lütfen yineliyorum, rica ediyorum. Yasal olarak oyunun yaş ortalaması on sekiz artı olarak belirlenmiş. Yani bu oyun yetişkinlere göre. Evet, uyarımızı da yaptık. Şimdi oyuna girişimizi yapalım. Güzel, ana menüdeyiz. Tabii ben çok uzatmamak için giriş videolarını geçtim. Oyunu alın ya da almayın. Kesinlikle Conan Exiles'ın introsunu, yani oyuna giriş videosunu izlemenizi öneriyorum. Küçük bir araştırma ile bu videoda zaten ulaşabilirsiniz. Neyse, menüye dönelim. Alttan başlayalım. Barbarian Edition ve Patch Note adı üzerinde hem bu sürümü tanıtıyor hem de e, yama notlarına erişiyorsunuz. Mod menüsü ise şu an bir içeriğe sahip değil. İleride bu bölüm zenginleşecek. Neler geleceğini ben de merakla bekliyorum. Ayarlar bölümünde ise yine standart ayarlarımızı yaparak oyuna başlıyoruz. Ben açıkçası bir benchmark'ın olmasını isterdim. Çünkü overclock yapmayı, yani hız aşırtma yapmayı seven birisiyim. Zaten sistemimde hem işlemcim hem de ekran kartım overclocklu. Oyunun grafik ayarlarını test etmek hoşuma gidiyor. Benim gibi milyonlarca oyuncu var. O nedenle hani sadece bu oyunda değil birçok oyunda benchmark'ı aslında istiyorum. Neyse, çok uzatmayalım, geçelim. Single player co-op'u da geçeceğim. Çünkü önce Play Online'ı tanıtmak istiyorum. Resmi ve oyunculara ait sunuculara bu bölümden erişiyorsunuz. üç tip sunucu mevcut. Birinci sunucu tipi oyuncu oyuncuya karşı, ikinci sunucu tipi oyuncu yapay zekaya karşı, üçüncü sunucu tipi de Belli kurallara dayalı olarak oyuncular oyunculara karşı şeklinde belirleniyor. Eğer mücadeleyi çok seviyorsanız birinci ve ikinci tür sunucular size göre diyebilirim. Kuralsız, yani gerçek Conan çağındaki gibi bir ortam istiyorsanız kesinlikle birinci tür sunucuları tercih etmeniz gerekiyor. Eğer kendinize ya da arkadaşınıza ait bir sunucu kiraladıysanız kuralları da dilediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz. Bir de böyle bir durum var. Şimdi geri ana menüye dönelim. Single player co-op oyunu öğreneceğimiz kısım. Kuralları siz belirliyor ve bilgisayarınızda bir sunucu oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü seçenek karşımıza çıktı. İşte bunlar detay, kural ve ayar listesi arkadaşlar. Neredeyse her şey ayarlanabiliyor. Ciddi anlamda başarılı. Ben sadece çıplaklık ayarını kapatarak oyunun sunduğu otomatik ayarlar ile oyuna giriş yapıyorum. Evet, başlayalım artık değil mi? Oyunun sunuculara girişi şimdilik zahmetli çünkü hem yeni çıktığı yoğunluk var hem de dev haritayı yüklemeye çalışıyor. S D D ile H D D diskler arasında hissedilebilir bir derecede hız olduğunu söyleyebilirim. Ben oyunu bu yüzden H D D'den S D D'ye taşıdım. Eğer siz de S D D yani katı hal sürücü sahibiyseniz bu şekilde tercih yapmanızı öneriyorum. Evet, oyunumuz açıldı. İlk olarak cinsiyetimizi belirliyoruz. Erkek bir karakter oluşturacağım ben. Sürgün edilmiş karakterimizin aynı zamanda ölüme terk edildiğini görüyoruz. Böyle bir ortamda karakterimizi oluşturuyoruz. Açıkçası benim için mazi oldu. Zira aklıma Age of Conan dönemi geldi. Neyse, oyuna dönecek olursak ilk olarak ırkımızı belirliyoruz. Ben Hyrkanian, Turanian seçiyorum. Çünkü bu oyun evrenine göre bu bölge Türkistan'ı temsil ediyor. Örneğin bir önceki seçenek Himalayan, bugünkü Afganistan ve Pakistan'ı temsil ediyor. Küçük bir araştırma ile oyunun içerisindeki ırkların gerçekte hangi topluluklara bakılarak tasarlandığını öğrenebilirsiniz. Irkımızı belirledikten sonra oyunun içerisindeki inanışımızı belirliyoruz. Ben Chrome'u seçiyorum. Şimdilik bu seçimlerin inanış dışında bir önemi yok. Peki seçilen tanrı ne işe yarayacak? Tapınak yapıyorsunuz. Artı geliştirdiğiniz yerleşiminize bu seçilen inanışın özel yaratığını çağırarak düşmanlarınıza gücün kimde olduğunu gösterebiliyorsunuz. Tabii ben daha bu seviyelere ulaşamadım. Devam edelim. Ses tonumuzu belirliyoruz. Bundan sonra artık fiziki özelliklerimiz başlıyor. İlk olarak suratımızı şekillendiriyor ve ten rengimizi seçiyoruz. Sonra saç, kaş ve kozmetik gibi diğer ayarlarımızı yapıyoruz. Akabinde fiziki hat ayarlarına geçiyoruz. Karakterimizin fiziki hatlarını ayarladıktan sonra boyunu ve fiziki görünümünü ayarlıyoruz. Tabi burada göstermiyorum ve ben de hiçbir zaman bu ayarı açık oynamayacağım. Oyunda çıplaklık söz konusu, evet. Eskilerin bir tabiri var ya hani anadan üryan diye. İşte anadan üryan doğduğunuz gibi dolaşıyorsunuz eğer bu aç-, e, ayarı açarsanız. Siz kendiniz bu seçeneği kapattığınız zaman iç çamaşırlı şekilde dolaşırken sunucuya göre olsun diye belirleyen kişiler sizi eğer kıyafet edinmediyseniz çıplak görmeye devam ediyorlar. Neyse, burayı da geçiyorum. Ha, çok da mühim bir olay değil. Kapatın ayarları, devam edin. Tüm işlemleri yapınca oyuna girmeden son bir ekran ile karşılaşıyoruz.
Hem ana detaylarımızı hem de neyden suçlandığımızı işte bu ekrandan öğrenebiliyoruz. Bu bilgilerin hemen altında bizi serbest bırakan kişinin nasıl cezalandırılacağı da yazıyor. Eğer karakterimizi bu gerildiği çarmıhtan biri ölü ya da diri çıkarırsa canlı canlı derisinin yüzüleceği belirtilmiş. Sadece kurtaranın değil ailesinin de bu muameleye maruz kalacağı bildirilmiş. İşte tam bir Hammurabi kanunu. Conan çağı tufan öncesini konu ediniyor. Tabi fantezi olarak. Bu evrene ait kanunlar da milattan önceki dönemler incelenerek belirlenmiş. Size bir tüyo da vermiş oldum. Bu oyunda acıyana acırlar. Conan evreninde lügatında acıma olan kişi kaybediyor yaverler. Evet, oyuna nihayet resmen başladık. F P S ya da T P S oynanabilen Conan Exiles'ın ilk olarak arayüzünü tanıyalım. Sol yukarıdan başlayalım. Kalp işareti tahmin edeceğiniz üzere canımızı temsil ediyor. Hemen sağındaki şimşek işareti de staminamızı temsil ediyor. Onun yanında damla işareti var. O da su ihtiyacımızı temsil ederken hemen yanındaki but işareti de açlığımızı temsil ediyor. X P biliyorsunuz tecrübe puanımızı gösteriyor. Experience Point. Son işaretimiz ise örs ile yük kapasitesini gösteriyor. Oyunda çevreyle etkileşimleri E tuşu ile yapıyoruz. Bunun dışında birçok kez ziyaret edeceğimiz İ harfine bastığımızda detaylı bir karakter yönetim ve inventory penceresi açılıyor. Sol tarafta üzerimizdeki eşyaları, ortada karakterimizin yetilerini ve hemen sağında da zanaatkarlık sonucu elde edebileceğimiz ürünleri ve bu ürünlerin detaylarını görüyoruz. Evet yaverler, ikinci videonun oyun ile alakalı kısmının sonuna geldik. Bir sonraki videoda, yani üçüncü videoda tamamıyla oynanışa değineceğim. Şimdi burada iki kişiye teşekkür etmek istiyorum. İlk olarak kendine hayatta kalma oyunları alırken beni de unutmayıp bana da hediye eden takma adı Celenor olan bir değerli abimiz var. O kızacak e, şimdi bana çünkü ben hayatta kalma oyunlarına Conan Exiles ile başlıyorum. Kendisine bana desteğinden dolayı buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İkinci olarak da Emrah, namı diğer Augustus, Conan Exiles'e ait bazı konularda yardımcı oldu. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi faydalı bilgimize geçelim. İslam'ın yayıldığı ilk dönemlerde öğrenciler, parantez içerisinde müteallim, okuma, yazma, Kur'an, hadis ve matematik öğrenilen mekan olan küttaplara giderken yanlarına tahta levha, küçük bir kapta su ve bez götürürlermiş. Su ve bez vesilesiyle üzerinde çalışma yapılan levhalar temizlenir. Gün sonunda kapta biriken su, deniz veya bir dereye ya da çiğnenmeyecek temiz bir ortamda çukura dökülürmüş. Son kısmı tekrarlıyorum değerli yaverler. Çiğnenmeyecek temiz bir ortamda çukura dökülürmüş. Şu edebe bakın, yani bir kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ben muazzam olarak tanımlıyorum. Elbette bu terbiyeyle yetişen o dönemin çocukları yine o dönemlerde yaşamış ve bugün eğitim kitaplarımızda yer alan örnek şahsiyetler olarak tarihe geçmişlerdir. Evet yaverler, faydalı bilgimiz de bitti. Videoyu burada sonlandırıyorum. Beğeni, yorum, abone olma ve paylaşım gibi desteklerinizi temenni ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.